Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Allah nasip ederse inşallah bugünkü sohbetimize başlayacağız inşallah. Yavrumuz var olun. İnşallah bize yardımları neticesinde bunu gerçekleştirmiş olacağız. Tabii ki şimdi bazı konular tek başlık altında olmuyor. Çeşitli sebepler, çeşitli meseleler meydana geliyor. Biz bunlara temas ediyoruz. Elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz iki bin yirmi yılı artık sona eriyor. Tabii ki bu iki bin yirmi yılı dünyamıza ve ülkemize ve insanlarımıza ve hepimize bazı şeyler yükledi. Tabii ki bunda hikmetler vardır. Gelecekte ne olur, ne biter bilmiyoruz. İnşallah geleceğimiz daha iyi olmak hasebiyle biz Cenab-ı Allah'tan, Rabbimizden böyle niyaz ediyoruz. Geleceğimiz inşallah daha iyi olsun. Şimdi tabii ki bu zaman dilimleri çok çabuk geçiyor. Ben sizlere bir şeyi izah edeceğim. Bunu belki hiç duymadınız. Duysanız da belki işte tekrar olması hasebiyle inşallah ben size bunu anlatmış olacağım. Kardeşlerim, beldemizde, yani bizim çocukluğumuzda askere gidenlere veyahut ki nişanlanmış düğünü olacak olanlara şöyle bir şeyler söylerlerdi. Bunu tabii siz hiç duymadınız. Ben Mengen halkıma inşallah bunu bir hatırlatmak istiyorum. Ay dedim albırdak. <laughs> Yıl dedim yılbırdak. Gün dedim gümbürdek. İlle hafta, ille hafta. Bunu bir daha söyleyeceğim bakın. Bu hiç daha duymadınız belki. Ay dedim albırdak. Yıl dedim yılbırdak. Gün dedim gümbürdek. İlle hafta, ille hafta. Bu zaman dilimi. Yani Bizim zamanımızda, çocukluğumuzda, yani bundan yetmiş sene, seksen sene evvel bunlar söylenilmiş. Bizler onlara tanıklık olduk. Kulağıma geldi yani ve düşündüm. Ya her şey tabii ki bir şeyler olsun. Yani halkımıza bir şeyler verelim diyerekten bugün de işte bu Allah nasip ederse sohbetimizde şimdi yıl bitti gayri. iki bin yirmi yılı iyiliğiyle, kötülüğüyle bitti. İnşallah gelecek iki bin yirmi bir yılı memleketimize, evvela şahıslarımıza, hanelerimize, memleketimize, beldemize, dünyamıza, devletimize, dünyamıza hayırlar getirmesini diliyorum. İnşallah kardeşlerim. Geçmişteki bazı hadiseler çabuk unutuluyor. Şimdi hakikaten e, tarihler mutlaka onları yazıyor ama insanoğlunun şeysi, hafızası bunu çabuk unutuyor. Çünkü meşgale çok fazla. Hele hele şimdi şu e, teknoloji dönemindeki, yani şu yaşantımız zamanındaki zaman dilimi var ya, hani işte o, hani ne diyorduk? Yine söyleyeyim. Ay dedik, ay albırdak, yıl dedik, yılbırdak. Yılbırdak demek yani çok çabuk geçmek. Yılbırdak geçti derler. Eskiden bu lisan vardı fakat bu şimdi çok kullanılmıyor. Yılbırdak geçti derler yani. Hızlı, çok aceleci yani. Şimdi şu ortamda, şu teknoloji, şu günümüzde bu hakikaten yılbırdak geçiyor yani. Hiç katiyen böyle şeye meydan vermiyoruz. Yani bir, bir şöyle kafamızda efendim bir mütalaa yapalım, şey yapalım değil. Günlük meseleler tamamen hemen yılbırdak geçiyor. <laughs> Şimdi tabii ki bazı şeyleri de yaşantımızda ne yapıyoruz? Taklit ederek öğreniyoruz. Nasıldır o? Mesela şimdi küçükken işte evde annemiz babamız nasıl bizleri çocuğu yönlendiriyorsa tabii ki o şekilde biz o şeye dahil oluyoruz. Onlardan gördüğümüz şeyleri hemen hafızamıza yerleştiriyoruz. Mesela bir usta bile bazı şeyleri bir e, efendim memleketimizin diyelim ki sembolü olan aşçılık, yani aşçılıkta bile tabii ki çıraklık, kalfalık, ustalık. Yani çıraklık demek bazı şeyleri işte öğrenmek. Yani öğrenmek için böyle çaba sarf etmek de. Ondan sonra biraz daha efendim kimisini yakaraktan, yırtaraktan, <laughs> dökerekten bu şekilde öğreniyoruz. Ama bazı şeyleri de Öğrendikten sonra artık onu icraata koyuyoruz. O dönem ne olmuş olur? Kalfalık olmuş oluyor. Ama ustalık dönemi daha bir başka. O artık usta, o yapacağı işin ehli olmuş oluyor. Tabii ki ve o şekilde Allah'ın izniyle şey yapmış oluyor kardeşlerim. Biz bugün yine bu konuşmamızı burada, bu sohbetimizi nihayete erdirirken her e, sohbetimizde bir şiir okuyoruz biliyorsunuz. Bugün de şöyle bir e, şiir hazırladım. İnşallah beğenirsiniz kardeşlerim. Biz yok idik, var eyledin. Sen ya Rabbi, sen ya Rabbi. Hasretine yar eyledin. Sen ya Rabbi, sen ya Rabbi. Ruh üfledin, şeref verdin. Arza halife gönderdin. Nebilere yol gösterdin. Sen ya Rabbi, sen ya Rabbi. Basit bir sudan yarattın. Üstümüze göğü çattın. Yeri döşeyip donattın. Sen ya Rabbi, sen ya Rabbi. Rahmetinle kuşatırsın. Bin bir nimet döşetirsin. Korur kollar yaşatırsın. Sen ya Rabbi, sen ya Rabbi. Sana şükür, sana minnet. Ettin Habibine ümmet. Vaad eyledin sekiz cennet. Sen ya Rabbi, sen ya Rabbi. Islah eyle sen nefsimizi. Defolsun benliğin izi. Bırakma sen bize bizi. Sen ya Rabbi, sen ya Rabbi. Göndererek kerim kitap, ettin gönlümüze hitap. Kıldın Kur'an'a muhatap. Sen ya Rabbi, sen ya Rabbi. Şimdi kardeşlerim, tabii ki biz bunları sizlerin istifadesi için derliyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Hakikaten yani bunlarda çok büyük manalar var. Biz tabii ki bunun tefsirine geçmeyeceğiz. Zaten hepsi Türkçemizde ne, ne kadar güzel böyle vezin olarak yazılmış. Bizler de sizlere işte kardeşlerim elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bugünkü sohbetimiz burada nihayete eriyor. Yavrumuz Varol'la beraber sizlere sağlıklı, neşeli, Senesin, iki bin yirmi senesinin sonunu bitirdik. iki bin yirmi bir yılına güzel hasletlerle başlamak dileğiyle hepinize Allah'tan sağlıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun kardeşlerim.
Ağzına sağlık.